Kemal Bey, lütfen konteyner mi, prefabrik mi, evlerimiz yıkıldı.
Evet.
Yani bir şekilde bir yere yerleşmemiz lazım.
Öyle, öyle, öyle.
Bu şekilde olmaz çocuklarımız, biz.
Evet.
Yani yıllardır yaptığımız birikimler bir dakika içinde bitti.
Evet. Evet.
Bizi bir yere yerleştirmeniz lazım.
Evet. Evet.
Yani ben memleketimi bırakıp gitmek istemiyorum.
E yok, Malatya güzel bir yer. Güzel bir yer. Evet. Evet.
Bize yardımcı olun.
İnşallah. Tamam, inşallah.
Lütfen.
Tamam, elimizden geleni yapacağız.
Konteyner kampanyası
Yapacağız.
Evet.
yapılıyor inşallah.
Tamam, tamam. İnşallah. İnşallah. Teşekkür ederiz. Verdiğiniz hizmetler dolayısıyla.
Allah razı olsun. Sizler de destek veriyorsunuz. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olsun Veli Bey yatak istedik, hemen yolladı.
Olsun efendim, olsun. Evet, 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 evet.
İnsanlar perişandı.
Evet, evet, evet. Kolay gelsin.
Hala eksiklerimiz var. Tüm Malatya'nın eksiği var. Tüm, he.
E var, var, var. İnşallah gidilir.
Yine çok şükür elimiz sıcak.
Evet, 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 evet.
Sağ olun. Allah eksiklik vermesin.
Sağ olun efendim, sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun.
Allah yoldaşım
Sağ olun, İnşallah, inşallah.
Emine. Tamam, bir hallederiz. Emine.
Tamam.
Tamam. Bugün hallederiz.
Bugün halledecekler. Tamam, tamam. Peki, hadi bakalım.
Emine.
Ne? Ne?
Aşırtma.
Eşofman.
Eşofman. Tamam.
Evet, evet.
Aldım. Ee, Asmi'nin ablası diğerinin numarası bende var.
Tamam, tamam.
Tamam. Tamam.
Bugün, bugün halledeceğiz.
Bugün
Sağ olun, sağ olun efendim.
Ankara, İstanbul.
Geçmiş olsun.
Gönderdi, İzmir'e de gönderdi. Gönderdik.
Geçmiş olsun.
Devam et abi. Şimdi yolu aç o zaman.
Hoş bulduk.
Başkanım hoş geldiniz.
Geçmiş, geçmiş olsun.
Ben ailemde beş kişi kaybettim.
Öyle mi? Başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sağ olun efendim. Geçmiş olsun efendim.
Ben rica ettim. Gel sen.
Ama estağfurullah, estağfurullah.
Hoş geldin. Ben rica ettim. Dedim gel sen.
Tamam. Tamam.
Başkanım hoş geldiniz. Ben de kızımı kaybettim.
Sağ olun.
Depremzedeyim.
Öyle mi?
Evet.
Başınız sağ olsun.
E, sağ olun dostlar, sağ olsun.
Allah rahmet eylesin.
Evlerimize hırsızlar girmeye başladı başkanım.
Hı.
Ee, evimize giremiyoruz.
Evet.
AFAD bir an önce gelip evlerimize tespit etseler de bu insanlar bu zulümden kurtulsa kendi evlerine.
Tespit yapılmaya başlandı.
Evet.
Hı, evet, evet.
Bir an önce evlerimize gitsek başkanım.
Tamam, tamam, tamam. Biz de, biz de ısrarcı olacağız tabii.
Mağduruz, mağduruz. Hepimiz mağduruz şu an.
Hepiniz mağdursunuz.
Hoş geldiniz başkanım.
Ben onun farkındayım zaten.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hepimiz mağduruz başkanım.
Tabii ben farkındayım zaten. Başımız sağ olsun efendim. Başımız sağ olsun.
Hoş geldin Nurum.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Sağ olun.
Nurum, Nur, Nur, o Nur yağı, eniştem değil Nur yağı.
Başımız sağ olsun efendim. Sağ olun. Sağ olun, sağ olun. Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ olun.
Geldi.
Hoş bulduk efendim.
Ne evimiz kaldı ne barkımız kaldı.
Evet, evet. Geçmiş olsun efendim. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Allah seni başımızda eksik etmesin.
Sağ olun. Geçmiş olsun. Hoş geldiniz başkanım. Allah sizi başımıza Geçmiş olsun. Sağ olun.
Bu karda kışta. Hoş geldiniz.
Başkanım, hoş geldiniz.
Şöyle çekeyim. Şu anda biz hepimiz aynı çatı altındayız. Bundan sonra Diyarbakır'a gidersem Kürdüm, Ege'ye gidersem Efe'yim, Konya'ya gidersem Mevlana'yım.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımıza bir tek şunu iletmenizi istiyorum. Benim eşim kırk bir yıllık devlete hizmet etmiş bir öğretmen. Eşime dedim ki gidelim, biz de gidelim. Bana şunu söyledi, Gönül dedi, kırk bir yıldan sonra ev sahibi olmuşum. Ben bunu Suriyelileri talan etsin diye mi gideyim? Ben bu halimle, ameliyatlı halimle Suriyelilerin evimizi talan etmemesi için buradayız. Şunu söylüyorum Cumhurbaşkanım, eğer onları çok seviyorsa lütfen Sayın Esad'la görüşsün, bizi de Suriye'ye sevk etsinler ya. Başka çıkar yolu yok. Madem o Suriyelileri çok seviyor, Esad neden buradaki Suriyelilere yardım etmiyor? Ne yapalım yani? Lütfen Cumhur, Sayın Cumhurbaşkanımıza bunu iletin. Ha kaç dönemde eşim de şunu da söyleyeyim.
Şimdi evet.
Sizi çağırdım ama kesinlikle şunu da bilsinler. Benim eşim Eğitim Bir Sen üyesi. Bak bunu özellikle bildiriyorum.
Evet, evet.
Eşim benim Eğitim Bir Sen üyesi. Eşim Sünni, ben Aleviyim. Aynı ama aynı çatı altında yıllarca kavga etmeden. Şu, şunu söylüyorum, Van'a giderim Kürt olurum.
Evet.
Konya'ya giderim Mevlana olurum. Bizi ayırmasınlar. Bak bugün bu çatı altındayız hepimiz. Hepimiz bu çatı altındayız. O partilisi bu partilisi değil. Benim yanımda bundan sonra kimi görüyorsam, kim bana destek vermişse benim gözümün bebeği odur. Sayın Veli Ağababa'yı, ha buradaymış, size çok teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Ve ayrıca buradaki elemanlara çok teşekkür ediyorum.
Efendim geçmiş olsun.
Sağ olun. Bunu iletmenizi istiyorum.
Geçmiş olsun. Tabii, tabii, tabii.
Lütfen biz onların üvey evlatlarıysak bizi Suriye'ye yollasın.
Evet, tabii. Tamam.
Onları da buraya geçe yapsın.
Tabii.
Esad kabul etsin bizi ya.
Tamam.
Teşekkür ediyorum.
Eşinize çok selam saygı söyleyin efendim.
Aynen. Eşim evler evi bekliyor.
Tamam. Öyle. Tamam.
Evi bekliyor dışarıda.
Tamam. Evet. Evet.
Suriyeliler talan etmesin diye.
Etmesin. Peki efendim. Geçmiş olsun.
Evet, sağ ol.
Buyurun efendim.
Burayı bak. Siz de sağ olun. Geçmiş olsun efendim.
Şurada çalışanlar, çal- çalışanlar nerede? Çalışanlar, çalışanlar nerede? Burak çalışanlar. Şurada.
Merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Moralinizi bozmayın. Güzel. Peki efendim, geçmiş olsun efendim. Geçmiş olsun. Sağ olun. Hoş geldiniz. Sağ olun. Sağ olun.
Yapmaya çalışıyoruz.
Tabii, geçmiş olsun efendim.
Elinizi üstümüzden eksik etmeyin.
İnşallah, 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 inşallah.
Size ihtiyacımız var. Rabbim Yaradanlar size uzun ömürler versin.
Amin, amin.
İnşallah sizi iyi yerlerde görmek istiyoruz.
Sağ olun, inşallah, sağ olun, sağ olun.
Bir resim çektirebilir miyim?
Tabii çekeriz, tabii, tabii, tabii. Peki geçmiş olsun.
Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Dersler nasıl?
İyi.
İyi, güzel. Peki, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bir isteğiniz var mı?
Yok, teşekkür ederim. Canınız sağ olun.
Beş tane de yapsalar insanlar titriye titriye burada yaşamaya çalışıyorlar. Doğalgaz da gelmiyor. Isıtıcıların hepsi doğalgazlı. Kalanlar da hani kullandıklarımızda bir tane fazla taktığımız zaman şartel attırıyor.
Evet.
Bu yüzden buradaki insanlara şu anda ısıtıcı kapsamında bir şey yapamıyoruz.
Evet. Tamam.
Burada bir kaçak olduğu düşünülüyor.
Ha, o yüzden.
Deprem oldu. Biz burada her şeyimizin evine oturuyoruz. İki gün acıdık. Onu da bir şeye şey yapmıyorum. Ama bu iki üç gündür de yaşlılar var, engelliler var, çocuklar var.
Evet.
Donuyoruz. Oranın camları kırık.
Hmm.
Gelin gösterem eğer yalan söylüyorsam.
Evet. Yok yok değil tabii, evet.
Gelin bak doğalgazı, ama doğalgazı bir halledin. Isıtıcı getirdiler bak, yalan söyleyemem.
Evet. Evet.
Ama tesir etmiyor.
Evet.
Malatya genelinde doğalgaz
Evet.
Ha, yani bak
problemli.
Öyle mi?
tesir etmiyor, getirdiler.
Evet. Hmm.
Patlama şeyi var mı?
Her tarafa verdiler. Onu bir halledin.
Bizlik bir şey yok.
Sizde rica ediyorum.
Tamam, tamam.
Hani kendim için değil.
Tamam, tamam. Bir daha, bir daha konuşuruz.
Ya herkes elinden geleni yapıyor.
Ha, yok bak verdiler.
E, tabii, tabii. Hepimiz, hepimiz, hepimiz.
Bak var.
Amin.
Ben kimseye bir şey diyemem.
Geçmiş olsun.
Bu taraf solda.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz başkanım. Yüzbasa geldiniz.
Sağ olun. İyi ederim. Sağ olun. Sağ olun. Bana değil, başkana teşekkür ederim. Başkan burada.
Başkanımıza da teşekkür ederiz.
Tabii, hep beraber.
Sağ olun.
O da elinden gelen, sağ olun.
Allah razı olsun hepinizden.
Elinden gelen çabayı gösteriyor.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Güzel. Evet.
Ben poşet alabilirim.
Peki efendim. Hadi kolay gelsin. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok sağ olun başkanım.
Sağ olun. Sağ olun.
Hızır yoldaşımız olsun.
Bugün, bugün inşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Günler, günler beraber takip ediyoruz da.
Veli Bey sağ olsun
Evet, evet.
Hmm.
birinci günden beri aramızda tehlikeli atlattı.
Evet, evet. Evet, evet. Evet, evet.
Ama ya elinde bir şey gelmiyor. İlk iki gün çok zordu.
E, yok, ne yapacağız?
E, e öyle zor tabii,
Çok zor, çok.
Şey, şey çoktu yani, arama kurtarma
zor.
Biraz yönetim oldu.
yoktu.
Dört, dört, dört şey galiba değil mi?
Birinci günü, ikinci günü biraz şey geçti.
Dört bina mı?
Burası dört bloktu.
Dört, dört
Dört blok.
İlk, ilk çöken bloktular
bina, dört bina. Bu
Evet.
Güllü ablagil.
birinci şeyde çöktüğü için e, şey oldu.
Evet.
Öbürleri de bunun
Öbürleri
Evet.
üstüne çöktü.
kurtuldular. Birincide yıkılmadı.
Ha, evet. Ha.
Şu üç blok birincide yıkılmadı.
Evet.
İkincide yıkıldı.
İkincisinde yıkıldı. Evet.
Onun için dışarı attılar. Bir de blok çok ağır.
Evet. O ilkinde.
Ha, evet.
İlkinde yıkıldı. Evet.
Bir de öbürleri bunun üstüne yıkıldı.
Evet. Evet.
Yandaki şey oldu tabii.
Evet. Evet.
Çıkamadılar. Bina çok, dinamiği çok bozuldu
Dört bloktu.
Evet, evet.
maalesef.
Evet.
Maalesef.
Evet. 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 Bekleyeceğiz biraz. Sabırla bekleyeceğiz.
Dışarısı dışarısı.
Sabırla bekleyeceğiz. Sabırla bekleyeceğiz.
Ha.
Büyük bir acı ama bekleyeceğiz. Evet.
Öyle. Yapacağız.
Öyle.
Destek yapacağız.
Öyle. Öyle. Öyle.
Yapacak bir şey yok.
Evet. Evet. Hani çalışma olmaz.
Bir gün sonra, bir gün sonra İstanbul'a
Evet.
Atilla burada mı?
gelecekler. Uçak biletleri ya.
Öyle mi? Ya.
Atilla burada mı?
Beraber olacaklar.
Evet, evet, evet.
Yani öyle bir şansımız yok. Bildiğiniz gibi değil yani.
Evet, evet.
Bir program şeyi atlaması, çocukları burada ölüyorlar yani.
Evet, evet. Evet, evet.
Malatya en güvenilir sitesi aldıkları zaman efendim.
Evet.
Evet
En...
Kaç kaç e, konut var burada?
öyleydi.
Burada toplam doksan altı konut.
doksan altı konut. Evet.
Dört blok değil mi?
Evet. Evet. Evet.
O değil mi? C H P'de Ankara'da avukat efendim.
Evet, evet, evet.
Biz burada Cengiz abi. Ben geleceğim yine.
Evet, evet, evet.
Tamam.
Abla görüşürüz.
Sağ olun
Evet.
Evet, ayaklarınıza sağlık.
Genel Başkanım. Çok teşekkür ederiz.
Moralinizi bozmayın.
Ayaklarınıza sağlık.
Estağfurullah, estağfurullah. Estağfurullah.
Burada bir alt kişi Ulaş nerede?
Biraz genişleyelim, orada açıklamamız olacak zaten.
Burası bir blok.
Evet.
Dört, dört blok abi. Bir blok yanında, iki blok da arkada. Ee, burada toplam yirmi dokuz kişi olduğu söyleniyor. Şu anda enkaz altında dört kişi varmış.
Evet, evet, evet.
Ee, bizim yanımızda çıkarılanlar oldu. Dün bir kadın çıkarıldı. Kadın da kalp krizinden ölüyor.
Evet, evet.
Ee, hastanede ölüyor. Ee, ya burası zaman zaman Malatya'nın yapıldığı zaman Malatya'nın en güzel, e, en böyle prestij, prestijli sitesiydi.
Evet. Evet, evet, evet. Sitesi, evet.
Ee,
Evet. Sonuçta tablo bu.
maalesef birinci depremde bir blok, ikinci depremde üç blok.
Evet, evet.